Merhabalar. Toleranslar konusuyla ilgili bir örnek yapacağız. Eğer izlenme sayısı fazla olursa daha zor örnekler de gelecek. Hemen sorumuza başlayalım. Çap 6, küçük h11, büyük C11 şeklinde bir okumamız gereken toleransımız var. Küçük harfler milleri, büyük harfler de delikleri gösterir. Hemen buradan mil tablosuna geçiyoruz. Normal mil sistemi diyor. Yani burada tablomuzun tabi devamı var ama ben sizin için ilgili kısmı kestim. Burada delik tablomuz da var. Yukarıda IT tablomuz da var. Yani tabloda bulunmayan değerleri IT tablosundan da bulabiliyoruz. Eğer izlenme sayımız artarsa o şekilde örnekler de gelecek. Devam edelim. Çapımız 6. Hemen geliyoruz burada. Küçük 11 dediği için 0,75 mikron ölçümüzü alıyoruz. Buradan da 72,45 mikron ölçümüzü alıyoruz. Örneğimizi verelim. X, Y koordinat düzlemini çiziyorum. Mikron cinsinden buradaki değerler milimetre değil, karıştırmayın. Daha sonra milimize böyle bir kare çiziyoruz. Delik içinde şu şekilde bir kare. Tabii ki eksi ve artılarına dikkat ederek çiziyoruz. Buradaki iki çizgi sizlere izleyin. Çapımızı belirtiyor. Çapımızdan üst sapmaları ve alt sapmaları bu şekilde belirtiyoruz. Evet, şimdi maksimum delik içi. Maksimum delik en fazla ne olabilir? 6,145. 6,245. Minimum mil 5,925. Maksimum mile bakıyoruz hemen. 6,00 diyoruz. Minimum deliğimiz 6,05. Bu şekilde. Şimdi delik ve mil arasındaki fark burada 220 mikron. Buradaki ölçülerde de delik ve mil arasındaki fark da 70 mikron. Burada deliğimiz milden daha büyük olduğu için 70 mikronluk bir boşluk var. Burada boşluklu geçme yazıyoruz. Boşluklu geçme.
Yukarıda da yine aynı şekilde olduğundan yine boşluklu geçme oluyor. Çünkü deliğimiz milden daha büyük. Burada bir boşluklu geçme söz konusu. Ardından bunları şemamıza dolduruyoruz. Minimum boşluk, maksimum boşluk şeklinde delik sınırlarımızı yazıyoruz. Burada iki tarafta da boşluklu geçtiği için hem burada hem de burada boşluklu geçtiği için boşluklu geçme oluyor. Eğer birinde boşluklu, diğerinde sıkı olsaydı belirsiz geçme olacaktı. Eğer iki tarafta sıkı geçme olsaydı o zaman da sıkı geçme olacaktı. Yani böyle bir kolay bir yolu bunun.